Seni gördüğüm o günden beri kalbim perişan, gönlüm bir deli. Sana yazdım beni anlatan aşkımla dolu bu sözlerimi. Sana yazdım beni anlatan aşkımla dolu bu sözlerimi. Kanımda, canımda, dört yanımda, senden başka hiç kimsem olmasın. Bir gün dönsen yeter bana, gözlerim yolda kalmasın. Kanımda, canımda, dört yanımda, senden başka hiç kimsem olmasın. Bir gün dönse yeter bana, gözlerim yolda kalmasın. Olmayacak bir dua mıydı bu? Allah'ım bana reva mıydı bu? Yoksa hemen sona erecek acıyla dolu bir aşk mıydı bu? Yoksa hemen sonu gelecek acıyla dolu bir aşk mıydı bu? Kanımda, canımda, dört yanımda, senden başka hiç kimsem olmasın. Bir gün dönsen yeter bana, gözlerim yolda kalmasın. Kanımda, canımda, dört yanımda, senden başka hiç kimsem olmasın. Bir gün dönsen yeter bana, gözlerim yolda kalmasın.